Şey verdi. Şunu bir açayım. Sandık kuponu. Bok çıkacak.
Oy, oyun çöktü, oyun kapandı.
Başlıyoruz. Ha. Ne var? Evet.
شو يا عمري، شو شو يا عمري، شو شو يا Turkish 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 Turkish.
Ne var lan?
Siz oyuncu değilsiniz abi.
Ne var, hayırdır?
Kaptı poçiki.
Turkish Turkish شرفير Turkish كمبورة Turkish كمبورة.
Ne var Turkish Are you kambura?
Turkish كمبورة.
Are you kambura?
Arabic.
Are you kambura? Yallah lobi. Yallah lobi.
حبيبي يا عمري.
Yallah lobi.
Turkish Kambur.
Yallah habibi.
Yallah lobi.
لعبت معك امبارح.
Arap kambura. Arap
Kambur ne demek biliyor musun kanka?
Arap motherfucker.
Abisi
يلا خلينا نلعب كمل اربع جيمات
يلا تعالى هون روزو، تعالى هون روزو.
ماشي يا عمري والله استنيتك بعت message امبارح ما
يلا توكي توكي يلا توكي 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 كل توكي يلا عرب توكي.
Motherfucker, Motherfucker, motherfucker.
Türkler Toki'ye.
Oğlum tüm tümünü kapa kapa bir şey diyeceğim.
Bütün Türkler Toki'ye gel. Come to Tokyo.
Ha.
Kambır ne demek?
Kambur pusucu demek lan.
Ha, tamam.
Biliyoruz o kadar bile yok. Turkish Kambur diyor. Pusucu, Türkler kam pusucu diyor.
Yok lan ben bilmiyorum. Ha, ha. Bir arada bana da denk geldi. İ- Şeyde görmüştüm. E, TikTok'ta görmüştüm. Vallahi Turkish Kambır, vallahi Turkish Kambır diyor.
Ha.
Ulan dedim Kambır ne demek acaba? Bayağı bir küfür mü ediyor? Ne yapıyor?
Bu Araplar zamanın Türkleri katlettiler biliyorsun değil mi?
Oo Mert sıçtık, Mert sıçtık. Güzel.
Allah'tan. Aa, sezon on yedinin kostümü var lan. Aa, kıyafet güzel ama ya.
Allah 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 Allah.
Kötü ayıcık seti de kötü değil yani.
Sende pompalı var değil mi şu an?
Po şey S on iki K var.
Aşağı doğru inelim.
M on altı var.
Gel gel aşağı doğru inelim gel. Şurada adam var.
Düşman görüldü.
Mert beni aldı. Adam burada.
Düşman görüldü.
Şu an burada. Ağaç arkası. Tam burada.
Düşman görüldü.
Lan sen neredesin? Hemen bitirdi ya.
Ha siktir ya. S on iki M on altı bok gibi silah abi ya.
<laughs> Seni de bitirdi adam. Abi öyle ya. Erken dalmayacaktık. Güzel.
K M bir gel göreceksin.
Spreyi güzel de bilmiyorum.
K M bir.
Güzel.